17 Ağustos Perşembe gününden merhabalar. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Gelin bakalım bugün nasıl bir gün olacak? Ay bugün Başak Burcu'nda ilerliyor olacak. Ay Başak Burcu'nda ilerlemesi daha zeki bir yönlerimizin, fikirsel yönlerimizin, zekamızın çok hızlı çalışacağını söylemekte. Mars ve tabii ki Merkür de Başak'ta çalışıyor olacak. Burada yine detaycı, hesapçı, kontrolcü ve bir takım şeyleri çok iyi organize eden ve planlayan yönlerimizin de çalışacağını anlatıyor. Gerek işlerimiz olsun, gerek ikili ilişkilerimiz olsun, konuşmalarımız olsun inceleyip sık dokuyacağız. Birazcık eleştirinin dozunu kaçırabiliriz. Bazen de sivri dilli olabiliriz. Buralarda lütfen dikkat edelim. Karşımızdakini kırmamaya özen gösterelim. Bugün özellikle Ay Başak'ta ilerlediği için bir şeyleri organize etmek, planlamak, işlerimizi planlamak, ikili ilişkilerimizi, seyahatlerimizi planlamak olabilir. Bu gibi konularda çok iyi çalışacağını söyler. Havanın genelde parçalı bulutlu, sıcak olmasına rağmen toprağın nemli ve gece saatlerinde ise serinleyen bir hava gözlemlenmiştir. Bugün yine yeni ay sonrasına doğru ilerlediğimiz için de yine diyet yapmak isteyenler için uygundur. Yeni ayın sonrasındaki günler, yani ay yavaş yavaş yükselmeye başladığı, ışını yavaş yavaş göstermeye başladığı için de yine beslenme, yeme içme konularımızda da olabildiğince sade şeyleri tüketmemizde fayda vardır. Çünkü metabolizmamız artık yavaş yavaş hazırlık yapmaktadır. Bugün yine ikili ilişkilerimizde mesafeli, duygusal açıdan da birazcık bazı konuları geri planda tutmak isteyebiliriz. Çünkü bugün Başak'ta ilerlediği için fikirlerimiz ve zekamız ön planda olacaktır. Gerek aile içinde olsun, eş veya sevgili veya dostlarımızla ilgili görüşmelerimizde burada biraz mesafeli ve fikirlerimizin daha ön planda olmasını ön planda tutuyor olacağız. Yine Ay ve Satürn karşıtlığı ise sabah saatlerinde başlayacak ve maalesef tüm güne yayılan bir karşıtlık var. Satürn'ün buradaki karşıtlığı işlerimizde engeller, gecikmeler veya yapacağımız işlerin yavaşlamasına da sebebiyet verebilir. Burada bizi bazı durumlar, yükümlülüklerimiz, sorumluluklarımız sıkabilir veya zorlayabilir. Yine ikili ilişkilerimizde eleştirisel ve baskın tarafımızı çalıştırıyor olabiliriz. Lütfen buralarda dikkatli olalım. Ev ve evin içinde yapmış olduğumuz işlerle ilgili, gerek çalışma ortamımızda yapmış olduğumuz işlerle ilgili günlük yükümlülüklerimiz ve yoğunluğumuz artabilir. Gün genelinde hakim olacak bu Ay Satürn karşıtlığı biraz ilişkilerimizde de odaklanma problemi çıkartabilir veya işlerimizde odaklanma problemi çıkartabilir. Zihnimiz evet çok keskin çalışıyor olacak, hızlı çalışıyor olacak. Merkür ve Mars'ın oradaki açısı çabuk aksiyon alabileceğimizi ve çok hızlı bir şekilde olayları çözüm de üretebileceğimiz yönlerimizi anlatmakta. İkili ilişkilerimizde aşırı kontrolcü, eleştirisel, detaylı olmadığımıza lütfen dikkat edelim. Çünkü durumlar biliyorsunuz gelip geçicidir. Ancak kırgınlıklarımız baki kalmasın lütfen. İkili ilişkilerimizde dengede önemli gerçekten.
Türkiye haritasına baktığımda ise bugün para ve finansal konularda özellikle gündemimize gelecek haberleri yönelmekte ve yönetici figürlerimizle ilgili özellikle yönetici figürlerimizin aldığı yönetim şartlarıyla ilgili bir takım şeyleri de görebiliriz. Burada yine ülkenin stratejik durumuyla ilgili de bir takım kararlarla ilgili olaylarda açıklamakta ve sınırlarla, ülkenin sınırları ve insanlarımızın yaşama koşulları ile ilgili de gündemimize gelebilir. Para ve finans ön planda olacaktır der. Geldik günün ilham sözüne. Yalnızca çok ileri gitmeyi göze alanlar ileri kadar ne kadar ileri gidebileceklerini görebilirler demiş sevgili Thomas Eliot, İngiliz şair ve edebiyatçı. Umarım bugünü de bu söz aydınlatmıştır. Güzel bir gün diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler.